19 modelinin GPS modülünün nasıl takılıp söküldüğünü göstermek istiyorum. GPS modülü aynı zamanda bu kameranın tutucusu. Yanında bir tane daha GPS'siz tutucu da gönderiliyor. GPS kullanmayacaksanız hani bu şekilde kullanıyorsunuz. GPS ile birlikte kullanmak isteyenler için bu var. Normalde ikisi ayrı geliyor. İlk başta bir sökmek istiyorum şöyle. Ne tarafın düz olduğu gösteriliyor burada da. Yukarıya doğru kaydıracaksınız diyor. Zaten az çok anlaşılıyor yuvalarından da. Şuradaki pinleri buradaki pinlere denk getirmek gerekiyor. Buradaki pinler bastırdığınız zaman göçecek şekilde, yani iyice oturuyor. Şuraya iyice alt kısımdan oturttuktan sonra parmağımızla yukarıya doğru sonuna kadar ittiriyoruz. Bu şekilde takılıyor. GPS modülünün üstünde mini USB girişi var. Aynı zamanda kameranın yanında da var. GPS yani şuradan taktığınız zaman yukarıdan gizlemeniz daha kolay olacaktır. Camın üstünden kablo geleceği için. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.